Gökhan. Gökhan burada mısın? Ne yapıyorsun? İyi. Sesin biraz uzaktan geliyor. Ben onu şöyle ayarlayayım. Dur dur, ben ayarlayacağım şimdi.
La bu abi bana mesaj atıyor.
Sıkılıyor. Konuş bakayım Yoko. Oo, 10 numara. Nasılsın Gökhan'cığım?
Araba durmuyor.
Ne Allah'a şükür.
Manyak dedi. Sigarası olmasın.
Bayrampaşa'ya niye gidiyorsun? Gökhan. Keyfim yerine geldi ya. Tüh. Üzüldüm. Tüh ya, biraz üzüldüm ben, kusura bakma. <laughs> Kırıcı oluyorsun. Ah, kırıcı oluyorsun ama bak. Böyle yapma. Sebep? Bu ara hayat üstüme geliyor. Ne yapacağım? Bir karara vardın mı? Hmm. Yani işte benim var seninle ilgili sıkıntılarım var. Tam var benim. Söylüyorum sana. Tamam çöz şimdi hadi. Hadi abi çözsene. <laughs> Emir. Gökhan Gökhan diyor ki Emir'e söyle gitar çalmasın diyor. Neden diyor Emir. Öyle istiyormuş Emir. Sallamadı seni. Gökhan nasılsın?
Nereye? Anlamadım. Nereye tam şey? Ha yok ya şey ya yok. Yok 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 ya. Kalmamış. Kalmamış abi. Müsaitlik kalmamış. Yokmuş. Yok ama. Yokmuş kardeşim. Abi İga neresi ya? İga. Nabari. Hayır ya, oyunda diyorum ya. Çok tatlısın, yazık, kıyamam sana. Ama bir şey yapmak isterim. Kıyamasam da bir şey yapmak isterim. Yapayım mı bir şey? Moruk İga neresi ya ben? Neden? Defolsun. Defolsun. Mertenes mi koyacaksın adına? Ne adamsın ya. Şimdi bölge şurası belli oldu. Biz önce şuraya sonra şuraya bir gidelim. Mertenes. Anlat bakalım Gökhan'cığım, nasıl geçti günün? Gezdin yine it gibi.
Yazar yazar sonra sana gelir abi.
İt işte. İt.
事の始まりは
Ne diyorsun lan sen? Bana? Bana nerede? Yani? Kim diyor abi? Ben bilmem öyle şeyler. Bilirsin ben aykırı bir, asi bir adamım.
ここらで一番。
Neyse sen bana bir şey yap ya, hallet o işi ya kardeşim. Al hediyemi ver. Hediye. Tam büyüğe hediye, büyüğüne hediye al. Büyüğüne hediye al.
Büyüğe hediye alınsın. İnsanlar büyüğünü bilsin. Adi Gökhan. Ne alacaksın? Hediye, sen bana hediye alabilirsin. Benden hediye alamazsın ama bana hediye alabilirsin. Abi öyle bir şey yok. Şöyle düşün. Gariban bekar kardeşini sevindir. Olaya böyle bak. Öyle abi ben işte.
止 まれ。
O zaman şimdi bir dakika. Sen şimdi böyle düşünüyorsan o zaman şey yok. Hırgür çıkarma falan bir şey yok. Doğru mu? Allah. Yani mantıksız diyemeyeceğim.
おい。人目を避けんと。
Ya mantıksız değil. Yani sadece inşallah derdi olan gelir konuşur. Lan benim seninle derdim var ya. Sana ne abi, ben kimle konuşup konuşmayacağımı sana mı soracağım? Öl lan. Öl lan. İblis. Güzel. Salağı öldürdük. Hızlı öldürdüm lo. Tabi buyurun. 60 lira. Vereyim ama neden 60 onu anlamış değilim. Ne aboneliği alacaksın? Şey, YouTube aboneliği mi?
Efendim. Evet. Esma Üner mi? Ya aradan bakıyoruz. Yazmışlar kağıda. Ölçüm alıyorum sadece. Gökhan nasılsın? İyiyim, git. Git. Ya işine bak da. Hadi. Oğlum işine bak. Neyi anlamadım. Ne diyorsun? Ay, ben seninle istediğim kadar sorun yaşarım. Sen işine bak da. Abi sen işine bak bak. Oğlum asabımı bozuyorsun. Çamuru patlatırım şimdi. Bu ne, bok mu var? Ne var burada? Oo, daha aşağısı varmış. O zaman temize temize gideceğiz.
面白い。もう良いな。
Öl.
危うかった。
Güzel. Öl. Güzel. Aşkın olayım ben. Ne oynuyorsun kardeşim? Rush mı? Gökhan Emir LOL gelsin diyor şu an. Şu an Rush oynuyormuş. Ya gireceğim mi yoksa girmez misin? Beklesin seni ona göre. Yeni mod geldi falan diyor da Gökhan oynamış olabilir. Geçen gün oynuyordu öyle bir şey sanki. Yok ya, oynamamış. Neden kardeşim, anlamadım. Niye abi sen? Olmuyor mu yani? Ben anlamıyorum seni gerçekten ya. Yürü.
Yap abi, benim problemim. Hayır olmaz, gidemez. Bu ne abi, ne kadar çok şey varmış ya. Yani Assassin's diye de bütün yükü benim sırtıma yüklemeyin ya. Hı. Ayıp ama ya, öyle konuşma. Ama ayıp, öyle yapılmaz. Bir kardeş öldü. Burada var mı? Efendim baba?
Ne? Ev taksiti.
Evet.
Az değil mi bu? 32 küsür değil mi?
Şey aldım, elden yatırdım ya. Tamamını denklemek için.
Benden ne?
3050.
Ya 3050'yi daha yazacağım. Ne olacak bu?
Tabii.
Hem ev taksiti hem de
Hem ev taksiti var içinde hem de DASK var.
ev taksiti ve tas.
Evet. 32 946 ev taksiti. 3000 şey 1700 küsür de DASK. Yani o tutar artı 3050 yap. Gökhan nasılsın? Gökhan, sana karşı içimde bazı duygular besliyorum ya. Öyle yapmıyor muyuz zaten? Ya, hep öyle yapmıyor muyuz? Ben zaten hep öyle desin. Ya sen hep tepki gösteriyorsun bazı şeylere de neyse. Neyse seni de böyle kabullendik işte, neyse neyse neyse, yapacak bir şey yok. Yani öyle. Öyle öyle öyle. Ters tepkiler falan filan. Neyse işte. Neyse. Yani şöyle, bu arada bana çok problem yaratmaz. Ben şamarı vurur geçerim yani bu arada.
お前を切り刻んでやる。
Uzaklaşsın falan filan. Bu arada. Abi işine bak. Dedim bana sökmez. Öyle insanlara tepki falan gösteriyormuş. Tamam, onlar beni etkilemez abi. Ben seni önden uyarayım da bak kardeşim. Ne olursun? Tamam oğlu olma bana ne? Ne yapalım yani, sen mutlu olacaksın diye. Yani ister arkandan ister önünden. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu işler böyle yürümüyor muydu? Yanlış mı biliyorum ben? Arkadan konuşmayla yürümüyor muydu bu işler? Neyse sen yine temkinli kal sen. Çarpmayayım. Ya çarparım, çarpmayayım yani. Efendim baba.
493,58'e 3050 daha ekledim.
Evet.
Ama ekleyince 32.946 eve çıkınca 1596 lira 87 kuruş kalıyor mesela.
Tamam 100 küsür de hesapta vardı. Garantide.
Önceden vardı.
Aha.
Yani ben 1596 diye yazıyorum. Çünkü buna 3050 ekledim. Tamam mı?
Tamam aynen. Garanti şu an 1700 küsür, 1712 falan var. Tam DASK parası var.
一体誰だ。
Öyle mi yok ancak? Ben sana uslu duracaksın demedim. Ne yapayım? Tam olarak nedir yani? Ne olursun? Boğayım mı seni, ister misin? Anladım, boğmamı istiyorsun. Neyse ki. Ne oldu sen? Hayırdır, rahatsız mı oldun kardeşim bu durumda? Ya bana bir sıkıntım var gibi geldi bana da. Ya olmasın zaten.
取り越し苦労であればいいのに。忍び 風情が。
Rahat dur zaten. Bak kesmeyeyim seni. Rahat ol.
Seni. Anasını satayım. Bölge keşfedeceğim diye geldim. Yapmadım. Ana görev yan görev kalmadı. Kanım kaynadı bak. Senin yüzünden. Adi Gökhan. Lole mi? Emir. Lole bekliyor Gökhan seni. Geleceksen, gelmeyeceksen diyor. FIFA'ya devam edin diyor.
時は金なり。
Bu ne lan? Herif kafa attı Gökhan. Oğlum samuraysın, kafa atmak nedir? Ben de sana atayım o zaman, gel. Gelsene kardeşim, kafa atayım sana ben. Küt diye şöyle bir tane. Skorda geçelim olmazsa. Başka türlü nasıl yapacaksınız ki? Fikrim var mı kardeşim? Daha yani bir fikir var mı? Daha iyi yani. O zaman nasıl rahatsan diyeyim. İki kanala da gelirim ben. Discord'a mı geçtin?
おい。
Oraya çık hele.
どうなった？
Oraya çık çık salak.
伊賀のクズめ。
Ne var? Allah keserim hepinizi ha. Yok o Discord'a geçelim. Maşallah Gökhan'cığım.
影め。何かあるか？
Benim oraya biraz biraz canımı sevsinler. Yalansız dönmüyor. Şu an hem oradasın hem burada mısın? Yok o.
Ya ben
İstiyorsan oraya geçeyim. Nasıl rahat edeceksin? Gökhancığım. Aa Gökhan gitti. Bence direkt oraya geçti. Ne diyorsun Emir? Discord'a mı geçeyim? Buradan mı? Devam.
Güzel. Öl bakayım. Güzel abi. Toplayabildiğim bütün malzemeleri topladım. Neyse Gökhan, canımı sıkma ve usludur. Zümra adına. Evet. Nereye Discord'a geç diyorsanız geçerim. Ha, yok o hangisinde rahat ediyorsan oraya geçerim. Maşallah benim kadar çok yönlü kardeşim. Neyin var? Sıkıntıların mı? Abi sıkıntılarını şöyle çözeceksin.
Abi.
Yatacaksın yatağa. Aynen. Hiç bana anlatmayacaksın ama. Bana bahsetmezsen sevinirim. Öyle yok abi, yok. Maalesef. Kendi içinde şey yaparsan çok sevinirim. Ne istedin? Abi sen kendi içinde yine iyi hisset. Ben sana mani olmayayım. Yani kardeşim iyi hissetmek istemiş kardeşim. Hakkı iyi hisset. Başladık yine ya.
Tırman lan. Şunu bir tırman. Abi bu oyun her türlü gidiyor ya. Assassin's Creed var ya, bir şekilde ilerliyor yani. Evet, sürekli aynı görev sarmalı içinde yürüyor ama yürüyor yani. Ertan yazmış iyi insanlar iyi ki var diye. Yayına yayına. Ha. Aha, açık şu an. Eto bizi, Eto bizi duyuyor. Ha, duymaz şimdi, dur. Seni yine duymaz da. Aa, ilginç lan. Nereden kapatsam kapatayım kapanmıyor ha.
Ben miyim o?
Benim adım Ebruli.
Of, ulti atamadım ya.
Evet, şu an bakıyorum. Ha, buradan sessiz alıyorum, oradan mı açılıyor anlamadım ki.
Adam zaten kardeş.
Aa.
Oyunu kazandım. Ya hiçbir... Ha, güzel. Hiçbir şey anlamadım ya.
Valla ilginç bir olay var. Sessizi çekmiyor yayını. Şöyle yapsam.
Ben weak kaldım.
Şimdi bir deneyelim.
Parkur yaptım. O ne ya? Öldüm. Ya.
Hala gidiyor sesim.
Hayvan herif.
Ama o zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar bir yayını aç kapı yapacağım.